Arkadaşlar ilk başta polis abiye sormamız lazım ya.
Aynen aynen, polis abiye ilk önce bir soralım. Polis amca, abi amca.
Polis amca. Ama abi de, ama ben daha çok abi, abi. Polis amca. Ne oldu çocuğum? Ee, biz o kaleye saldırı istiyoruz. Lütfen ya, izin ver. Oğlum siz ikiniz hiçbir şey yapamazsınız diyorum, anlamıyor musunuz? Orduyla saldırdık, yenemedik diyoruz. Siz mi yeneceksiniz ya? Hadi polis abi ya, bir şans ver, belki kazanırız.
Lütfen.
Lütfen, yoksa ben şimdi öldürürüm onu. Hayır, izin vermiyorum. Ya hadi ya, lütfen. Hadi hadi hadi. Bak camını kırarım. Hayır dedim. Of.
Kanka ne yapacağımızı biliyorsun.
Evet, kendimiz gideceğiz. Destek yollasaydı bari. Destek de yollamıyor, izin vermiyor.
Aynen.
Kimse gitmeyecekti. E gitmezse böyle bunlar hep ordu gönderir. Oluşturur ve gönderir.
Aynen. En sonunda aynen.
Her, her gün böyle mi uğraşacağız abi? Yok ya.
Bir de biz uğraşıyoruz.
Aynen ya, en çok biz uğraşıyoruz. Bizden başka uğraşan mı var?
Aynen. Hemen gidiyoruz. Yalnız kanka çok dikkatli ol. Gerçekten çok zorlu olacak çünkü.
Ah. Ay arkadaşlar, yolda bile acıktım ben bayağı.
Büyülü elman var mı?
<gasps> Arkadaşlar gerçekten de Wither skeletonlar var. Şansımıza bunlardan var.
Kır bakalım. Yalnız kırar kırmaz çıkabilir.
Arkadaşlar.
Oo, bir sürü. Kanki hadi içeri girelim.
Kanka dikkat.
Aa, aa.
Kanka. Ah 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 ah.
Ah, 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 ah.
Kanka bunlar kaç kişi? Ah. Arkadaşlar çok güçlüler.
Çok güçlüler, çok güçlüler. Ama biz onlardan daha güçlüyüz.
Ah.
Ah kanka, kanka.
Ah. Arkadaşlar çok kötü yaralandım. Ah. Ah. Ay ayağım. Ah. Yaralı yerime bir daha vurdular. Ah. Bayılacak gibiyim arkadaşlar. Ah. Hayır. Bir de şatolarının kapısı açık. Kaçmalarına izin verdik.
Kankama gitmeliyim.
Şehri milyonlarca kişi saldırı yapabilir. Wither skeletonlar. Olmaz. Saldırı. Ben pes etmeden devam ediyorum. Ah.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin kanka?
Kanka çok...
Heh, arkadaşlar.
Kanka çabuk hepsini öldürmeliyiz.
Arkadaşlar bu ne? İçinden iskelet bile çıkıyor. İskelet de Wither Skeleton'a galiba sevgili.
Kanka yalnız sen gittikten sonra ben çok yaralandım.
Ah! Ah! Kanka dikkat et. Hayır kanka bana sataşmayın. Bana sataşın ha.
Ah, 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 ah.
Ah!
Eğil eğil eğil. Eğilince kalkanını seni koruyor.
E benim kankalım yok.
<laughs> Çabuk altın elma. Altın elma. Yem, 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 yem.
Kırılmış benim kalkanım.
Altın elma ye.
Yiyemiyorum. Ah. Ah.
Ah, kanka.
Ah.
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 Arkadaşlar son saldırım olacak bu galiba. Arkadaşlar bir saldırı daha. Arkadaşlar daha ilk katı yenemiyoruz ya. O kadar güçlüler ki. Kanka! Orada mısın?
Ah.
Kanka? Kanka, kanka arkadaşlar tek başıma bıraktım onu ya. Kanka bekle, azıcık dayan, azıcık dayan. Lütfen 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 lütfen.
Ah.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Ah.
Bana gelin. Ah. Hepinizi yok edeceğim.
Ah çok yaralı.
Gelin, hepinizi istiyorum ya. Ah. Arkadaşlar çok güçlüler. Yen ye yenemiyorum onları. Hadi bu tur kalkanım varmış. Aldım. Kanka neredesin? Kanka. Kanka. Beni duymuyor.
Ah. Sıkıştım. Sıkıştım, hayır.
Sıkıştım diye bağırıyor arkadaşlar. Kankama saldırdınız. Hayır. Bu son saldırım. Uzak durun benden. Bak hepinizi öldürürüm, haberiniz olsun. Yok olursunuz.
Ya şu slime'ın da. Arkadaşlar şu anda saldırı yapmıyorlar. Hayır ya, geldiler. Gel gel. Buyurun. Kanka iyi misin?
Kanka kalbimin kalbimin çok yakınına bıçak sapladılar.
Kankama gelme. Ne?
Ama iyi.
Gerçekten mi?
Gerçekten şaka değil. Ah.
Arkadaşlar o kadar güçlüler ki şatoya saldırı yapamıyoruz.
Daha birinci katında yeniliyoruz. Aa, gelin buraya.
Gelin. Hayır, kankamdan uzak durun. Kankamdan uzak durun.
Hayır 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 hayır. hayır. Ya daha birinci katta ne kadar da zorlandık.
Ah. Ah. Arkadaşlar o kadar çok yoruldum ki. Sayılar hiç azalmıyor. Sayılarını azalt, azaltmamız lazım da azalt, azaltamıyorum arkadaşlar. Kankamayla orada galiba. Kanka geldim. Kanka iyi misin kanka? Dayanabilir misin? Hayır. Kanka vurmayın, bana vurun. Bana vurun dedim. Ah. Ay yaralan yerime bunları yüz kere vurdu bildiğiniz ya. Arkadaşlar sayıları bayağı azaldı. Hatta bitti sayılırlar. Kanka sen iyi misin?
Hayır.
Kanka sesin bile zor çıkıyor. Ne oldu sana? Kanka. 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 Hayır. Arkadaşlar bayıldı. Heh, arkadaşlar. Arkadaşlar. En sonunda hastaneye geldik ya. Kanka iyi misin? Doktor bey nasıl?
Şu anda hiç iyi değil. Kalbinde kalbinde kalbin kalbinin tam yanına bıçak saplamışlar.
Hayır ya, keşke dalları yapmasaydık arkadaşlar ya. Bu bir hataydı. Hataydı.
Kalbi atıyor mu diye bir bak.
Atıyor mu? İyi misin? Kanka. Kalbi çok yavaş atıyor. Her an durabilir çocuğum. Arkadaşlar durmasın. Kanka hadi mücadele et. Kanka lütfen. Kanka ne olursun mücadele et. Kanka. Di kanka. Hayır. Hayır. <laughs> Kanka. Arkadaşlar. Ölü, ölüyor. Hayır. Mücadele edecek. İnanıyorum buna.
Yavrum kalp masajı yap.
Yapıyorum. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. İyileştirmeye çalışıyorum. Dit. Hala atmıyor. Aynen. At. Hayır. Hoşçakalın.